Ben Doçent Doktor Ülviye Hacızade, Haliç Üniversitesi Fen Bilimleri Enstitüsü Bilgisayar Anabilim Dalı Başkanıyım. Sizlere Anabilim Dalı Başkanı kapsamında yer alan her iki programdan kısa bir öz bilgi vermek istiyorum. Haliç Üniversitesi'nin Bilgisayar Mühendisliği Lisansüstü programı tezli ve tezsiz program seçenekleri ile eğitim öğretim faaliyetini sürdürmektedir. Tezli program araştırma yapmayı seven ve derinlemesine uzmanlaşmak isteyenler için uygun, akademik kariyer hedefleyenlere hitap etmektedir. Tezsiz program ise pratik odaklı olup iş dünyasında terfi almak veya hemen uygulamaya geçmek isteyenlere yönelik bir programdır. Her iki programda da alanında uzman olan hocalar ders vermekte ve öğrencilere güçlü bir akademik altyapı sağlanmaktadır. Tezli programlarda yapay zeka, ileri mobil programlama, ileri görüntü işleme, ileri bilgisayar mimarisi, ileri internet servisleri gibi güncel alan içi seçmeli derslerin yanında bilimsel araştırma teknikleri, seminer, yüksek lisans tezi gibi zorunlu dersler de yer alırken, tezsiz programda alan içi seçmeli derslerin ve zorunlu bilimsel araştırma teknikleri dersinin dışında dönem projesi yapılarak uygulamalı beceriler öne çıkarılmaktadır. Tezli yüksek lisans programındaki seminer dersi öğrenciler için teze yönelik bir ön hazırlık niteliği taşımakta olup araştırma becerilerini geliştirmelerine ve konularını derinlemesine analiz edebilmelerine katkı sağlamaktadır. Tez önerisinin kabulüyle birlikte öğrenci araştırma sürecine tam anlamıyla hazırlanmış olur ve tez çalışmasını sistematik bir şekilde yürütmeye başlar. Tezli tezsiz programlarına başvuru şartlarının tüm detayları Haliç Üniversitesi'nin ilgili web sayfalarında yayınlanmaktadır. Tezsiz programına başvuru yaparken ALES puanı gerekmez. Tezsiz yüksek lisans yapan bir öğrenci alana olan ilgisini fark edecek olursa gerekli ALES puanını alarak tezli yüksek lisans programına yatay geçiş yapabilmektedir. Tezli yüksek lisans programı dört yarı yılda tamamlanır ancak altı yarı yılda da bitirilebilir. Tezsiz yüksek lisans programı ise üç yarı yılda tamamlanmak zorundadır. Değerli öğrencilerimiz, sizleri de üniversitemizde bulunan tezli ve tezsiz programlarında görmekten büyük mutluluk duyarız.